Never been a fan of the hills. You feel like when Technicolor first arrived. There's something that I've never seen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CSGO'da 2023 rozeti nasıl alınır? Bunların hakkında bir de bilgi de söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi 2023 hizmet madalyası almanız için genel olarak 39-40 arası bir rankınız olması lazım. Rank dediğim seviye olması lazım. 40'ı tamamlamanıza gerek yok. Yarım da olabilir. Bu yukarıda gördüğü yeşil şeye bastığında ne bileyim bu ileride 24 olur, 25 olur, yani 2025 olur. Yani aynı şey onlar için de geçerli.
<laughs> Nasılmış ya da Overwatch?
Buraya bastığınız zaman arkadaşlar bu rozeti alabilirsiniz eğer 40 level olduysanız, tam 40 level olduysanız buraya bastığınızda alabilirsiniz. Şu an aldım. Evet, bu eşyayı sergiliyorum.
Kanka ben kaçayım.
Şu an arkada ses var arkadaşlar, kusura bakmayın.
Alo.
Arkadaşlar aldım şu an 2023 hizmet madalyasına. Gördüğünüz gibi böyle. Şöyle incele diyorum. Çok iyi ya. Güzel olmuş. Bunları tekrardan 40 level olup 2023 yılı içerisinde tekrardan 40 level olup bunun ortası şursa renk değiştiriyor arkadaşlar. Yeşil oluyor. Daha bir tane daha yaparsınız. Pembe mi kırmızı mı öyle bir şeyler oluyor işte. Bu kadar da. Bir de bu ne demek arkadaşlar? Şimdi bu sizin şunu sormuşlardı. Bu madalyalar ne işe yarıyorlar falan demişlerdi. Bu madalyalar arkadaşlar sizin ne kadar eski oyuncu olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Ne kadar geçmişte oynadığınızı gösteriyor. İşte ben 2021 yani 2020'den beri oynuyorum. 21 madalyasını almışım. Sonra 22 almışım, 23. Her sene bir tane alıyorum. Aldıktan sonra bir benim sınavlar oluyor. Okuyorum tabii ki de. Aldıktan sonra işte ne yapıyorum? CS'yi salıyorum. Salmasam belki renkli renkli olabilir de.
Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videomuz inşallah 2024 madalyasını alırken görürsünüz. Bay bay. Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu madalya jeton mu? Madalya değil. Bu ne? CSGO'nun 10. yaş doğum günüsü. Eğer bu ileride 20. yaş falan olursa şöyle arkadaşlar. Bir level atladığınız an, o gün, o hafta içerisinde bir level atladığınız an size bu madalyayı veriyordu. Artık kaybettiniz. Yani alamayanlar için üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok. Şu madalya. Dur, nerede o? Heh, bu işte. O bir hafta içinde girip bir el oynamanız bile yeterliydi. Şunu almanız için. İleride inşallah 20. yaş şeyde olursa yani girersiniz. Sağlıcakla kalın. Kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.